Eyvallah.
Niye transfer ediyorsunuz beni? Cevap vermeyecek misin? Baba.
Sayende damada düştük.
Baba.
Değil mi? Hiçbir şey deme. Madem denize düştük, yılana sarılacağız.
İhsan Nalkoparan, ziyaretçim var.
Ve de ne diyeceksin?
Ben demiştim diyeceğim.
Kısa kes, Cesur.
Ne kadar konuşacağıma ben karar veririm. Ben senin buradan çıkmak için tek şansınım.
Ha?
Ya. Yani artık ben sana muhtaç değilim. Sen bana muhtaçsın. Aklını kullan İhsan. Beni dinle. Altın içine giriyorum. Arkamda durursan, yani bu senin için bir şans, bir fırsat tabii. İstediğim kadar güçlenirsem eğer, seni buradan çıkartabilirim. Hatta senin yerine buraya Devran'ı sokarım.
Hayattır yani.
Peki sen bunu yapabilir misin?
Seni buradan çıkarmayı mı?
Onu değil. Devran'ı beni ettiği gibi rezil rüsva edebilir misin? Ha? Canını gerçekten acıtabilir misin?
Seve seve.
O vakit Nakkaş Özcan'a git. Babamın selamı var de. Ne istiyorsan verirler sana. Cesur, ben sana bütün imkanlarımı helal ediyorum. Ama sakın Devran'ın soyunu kurutmadan durma. Anladın?
Eyvallah babam, eyvallah.
Babama selam var demiştim. Yalan mıymış?
Her selam getirene baş eğecek halimiz yok.
Ben hariç.
Babam isterse...
Kısa bir listem var. 1. İhsan'ın yurt dışındaki hesaplarına erişmek istiyorum. 2. Güzel bir arabaya ihtiyacım var. Doğru düzgün bir şey olsun. Arabam çizildi. 3. Bu Kuduz'un yeni bir ortağı var. Ne işler çeviriyor öğrenmem lazım. 4. Yeni bir iş kuruyorum. Mekanı beğendim, seçtim. Ama biraz yardıma ihtiyacım var. Şu İhsan'ın adamlarından birkaç tanesini yolla, onlar halleder. Hem kimle çalıştığını bir öğrensinler, değil mi?
Ne işiymiş bu?
Altın. Bir taşla iki kuş. Hem sıcak para gelecek, hem de bir öğretmene güzel bir ders verilecek.
Dinliyorum.
Birlikte çalıştıklarından emin misiniz?
Evet, ne oldu?
Devran'ın peşine iki çocuk takmış.
Ya ne var bunda? Bu devirde kim kime güveniyor?
O kadar da değil. Çocuklardan biri polis muhbiri olmuş.
Aa. İsmini biliyor musun? Bana bir fotoğrafını yollasan. Bayılıyorum güçlü bağlantıları olan insanlara. Bayılıyorum. Sıtkı Bey, iyi günler.
Aleykümselam.
İleride, şurada ileride bir dükkan var. Kiralık yazmıyor üstünde fakat boş. Rica etsem onun sahibiyle bir görüşseniz. Benim orayı kiralamam lazım. Hem de hemen.
Tabii ki. Neden olmasın? Siz paradan haber verin yeter ki. Buyurun. Bir çay ikram edin size. Konuşalım.
Mahalledeyim. Bir görüşelim seninle genç. Bekliyorum.
Nereye kardeşim?
Ya bak işine.
Ne haber genç?
Sen kimsin lan?
Polis sandın değil mi beni?
Ne polis ya? Ben ne işim olur?
Senin bir işin olmaz. Senin bir işin olmaz tabii de. Onların seninle bir işi olmuş sanki. Hı? Kuduz'a bir şey söylememi istemiyorsan ben ne dersem onu yapacaksın. Tamam. Tamam. Koçum. Yolladın mı her şeyi bana?
Evet.
Polise attığım mesajlar yolladın mı onları da?
Evet.
Güzel. Ekran kaydı olarak mı?
Evet ya, evet.
Tamam koçum, tamam aslanım. Bizim seninle olan hesabımız kapandı. Hadi bakalım.
Konuşmayacağım o zaman. Kuzla bir şey demeyeceksin değil mi?
Kim? Ben mi? Asla. Ya sen beni tanımıyorsun tabii. Beni başkalarıyla karıştırma. Benden laf çıkmaz.
Mı geçiyor lan bu bizle?
Hayırlı olsuna mı geldiniz?
Senin olduğun yerde hayır mı olur lan?
Sana ne oluyor ya? Ben sana ne yaptım?
Cesur. Bizden uzak duracaksın demedim mi?
Dedin. Ben de durmadım. Güzel iş kurmuşsun. Tebrik ettim. Artık aynı sektördeyiz. Altın işinde ekmek var. Ne güzel. Restoranlarda da nakit aklıyorsun. Aa, çok güzel. Ben sıkışırsam deftere yazarsın, tamam mı?
Ya Cesur bir...
Sakin.
Lan ne sakin, ne diyorsun oğlum?
Sakin. Sakin, sakin. Ben kendim için demiyorum. Ben sizin için söylüyorum. Edebinizle, işinize, gücünüze bakın. Ayrıca siz bana ne yapacağımı söyleyemezsiniz. Bunun kararını siz veremezsiniz. Ama ben sizin burada ne kadar kalacağınıza karar vereceğim.
Sen ne anlatıyorsun ya? Bu...
Karganın adamları, silahları var.
Buyur.
Beyler, kolay gelsin. Tatsız bir durum mu var?
Yok, biz kendi aramızda hallediyoruz. Kendi aramızda.
Kendi aranızda halletmeyin artık.
Aa, sizi Faruk Müdürüm mü gönderdi?
Hazal komiser ben.
Memnun oldum. Komiserim, Faruk Müdür bizi koruması kollaması için memurlarından birini gönderdi sağ olsun.
Öyle mi? Hoş geldiniz.
Sen konuşursan ben de konuşurum.
Yok. Bir tatsızlık yok komiserim, değil mi?
Her şey yolunda. Dükkan alma, komşu al demişler değil mi? Hayırlı işler.
Var mı yapabileceğim bir şey?
Yok komiserim, sağ olun. Ben halledeceğim onu.
Bir tatsızlık olursa ben ilgilenmek isterim. Malum bir süre birlikteyiz artık.
Tabii tabii.
Hoş geldiniz tekrar. Tekrar ben bir şey...
Hoş bulduk.
Ben eşlik edeyim. Mekanımız yan taraf. Mekanımız böyle.
Sonra da silahları salmış suya.
Ama son anda ha. Yoksa 20 yıl yatacaktı insan kaçakçılar içeride.
Ondan bıraktı işte. Ya sizin sektör temiz diyor. Gelsin burada da topu atar.
Ya abi sal gelsin ya. Olmadı öteki bacağından da sıkarlar. Bu ya ne olacak? <laughs> Hocam biraz sıktık mı sizi muhabbetimizle? Hocam bizim bu ortamlara biraz uzak, biraz yabancı. Kendisi profesör.
Doktor öğretim üyesi. Yani profesörlüğe var da o 6 ayla olacak iş değil o.
Arkanı dön bir el salla.
Ben bir lavaboya kadar gidip geleceğim. Daha buradayız değil mi? Yani oturuyoruz değil mi?
Tabii tabii. Tamam.
Ben de müsaadeniz olursa konuyu toparlayayım. Çünkü sabaha kadar buradayız yoksa. Bunlar sizin getireceğiniz altınlar için. Nakit olarak önden ödeme yapıyoruz. Yani eğer altınlar hazırsa piyasaya sürmekten zevk duyarız.
Hiç celallenme. Neden burada olduğumu duyunca teşekkür edeceksin.
Ne arıyorsun lan sen burada? He? Beni mi kovalıyorsun lan sen?
Hiç gerek yok ki ona. Senin ne yaptığını herkes biliyor.
Ne diyorsun lan sen?
Sence ben seni nasıl buldum burada? Bu kapında gezdirdiğin adamlardan biri polis muhbiri. Hatta bayağı bir gevşek ağızlı. Bana bile her şeyi anlattı. Sen düşün.
Boşuna yorulmuşsun Cesur kardeş. Adamlarımdan birinin beni sattığına bir el oğlunun lafıyla inanacak değilim. Tamam.
Tamam. Sen yine de telefonuna bak. Tamam.
Kuduz bu hoca Devran Kara'nın peşine taktı bizi Harun'la. Devran hocayı kaçırdık. Kuduz takibe devam edecekmiş. Kuduz yeni satıcılarla anlaştı. Altın alacakmış. Bu akşam yemeğe gidecekmiş adamlarla. Alo, Altay neredesiniz?
Mahalledeyiz abi.
Ha. Tamam çık hemen buraya gel. Bana araba lazım. Oğlum biraz işimizi görün ya. Hadi.
Allah gani gani rahmet eylesin.
Kuduz bu hoca Devran Kara'nın peşine taktı bizi Harun'la. Altay.
Müdürüm merhaba. Size bir cinayet ihbarında bulunacaktım. Hemen konum atıyorum.
Ne yaptın lan sen? Ne yaptın oğlum sen?
Kendimi kurtardım Devran kardeş. Arzu edersen seninkini de.
Ne? Ne bu?
Polis muhbiri. Nerede olsa sonu aynı olurdu.
Bunu bir işaret fişeği olarak say. Artık benim parmak izimin üzerinde senin parmak izin de var. Bu işte beraberiz.
Müdürüm,
Ne yaptınız?
herhangi bir çatışma olduğuna dair bir iz yok.
Allah Allah. Baktınız mı her yere?
Vallahi müdürüm her yere baktık, şüpheli birine de rastlamadık. Bu arada Kuduz da ortalıklarda yok.
Tamam, biz yine işimizi garantiye alalım. Kuduz olmasa da illaki arkasında bir iz bırakmıştır.
Bu gece için tek kişilik oda istemiştiniz.
Manzaralı olsun lütfen.
Kontrol ediyorum.
Sen de aşağı in hadi. Hadi müdürüm aşağı in, aşağı.
Arkadaşım.
Buyurun efendim.
Var mı buradan başka çıkış?
Bir mal kabulden var, bir de et deposundan.
Tamam, sen bir iki adam al. Mal kabule git. Biz bir et deposuna gidelim mi?
Tabii, tabii efendim. Buyurun.
Nerede?
Şöyle buyurun.
Tamam.
Aşağı böyle. Bravo müdür.
Bir de kimlik rica edeceğim işlemler için.
Vazgeçtim. Kalmayacağım. Burası biraz fazla kriminal. Kolay gelsin.